Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BXD'de oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Yorumlara yazın. Ben bilmiyorum yorum yok mu var mı? Çünkü ben bilmiyorum yorumu yok edebiliyor muyum, var olabiliyor muyum? Onlardan hiç bilmiyorum. Ya yorum yoksa boş verin artık. <laughs> Oyunda yazarsınız. Arkadaşlar. Az önce gördünüz mü ekrandaki şeyi? Acaba bu sefer video, tamam, bu sefer videolar yeni şeylere bakacağız. Geldik. Arkadaşlar. Bakın. Vay canına. Bunun saçı sallanmıyor. Ha, şuraya bakalım. Vay canına, çok güzel. Arkadaşlar. Çok güzel. Vay canına. Bunlar da çok beğendim. Bunlara bir de bakalım. Bakın vay canına. Bayağı bir güzeller. 28 TL mi? Ne? Ama ben de istiyorum bu gözlükten. Ya orada mı bu satılıyor bu gözlükten? Tamam arkadaşlar, bu gözlüklere bakarız arkadaşlar sonra. Bakın. Vay canına. Arkadaşlar. Bir sürü şeyler geldi. Sizce de bir sürü şeyler geldi değil mi? Arkadaşlar sonunda burası değişti. Şunlar var. Yanlışlıkla da bunları almayayım. Arkadaşlar bakın. Ne kadar güzelmiş. <laughs> Arkadaşlar. Vay canına. Arkadaşlar ben bunu çok sevdim. Neyse arkadaşlar. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Hep arkadaşlar arkadaşlar diyorum. Neyse. Arkadaşlar bayağı bir yeni bir şeyler geldi. Dur, giysilerden sizlere hemen göstereyim. Çünkü giysiler burada gösteremiyorum. Bakın bu arabaya bakın.
Bu çok güzel. Arkadaşlar bence birazcık sesi kısalım. Oyunun sesi çünkü çok geldiği için şu anda halledemiyoruz. Oyunumuza devam edemiyoruz. Yani ben devam edemiyorum bu sesle. Çok büyük sesle. Arkadaşlar, şimdi bu video neyle ilgili soracağız sorursanız hiç bilmem. Arkadaşlar şu ana kadar. Vay. Arkadaşlar şu anda benim petlerimi gösteriyorum. Dalmış bana geri geldi. Bir tane daha gri sultan papağanı alırsam yapabilirim arkadaşlar. Şimdi avatarlardan gözlüklere geliyoruz. Gözlükler. Gözlüklerden ne arayacağımızı söylersem bizim aradığımız şey, bir dakika, gözlükler nerede? Arkadaşlar, benim aradığım gözlük. Neyse petlere bakalım arkadaşlar. Bir mesela bir pet aldım. Şuraya geliyoruz. Gözlüklere giriyoruz. Yani o kadar çok mu arkadaşlar? İnsanlar için gözlük yok mu? Gözlük yok mu? Ben burada gözlük arıyorum. Vay canına. Elmas kodumu ben bunu izlerim arkadaşlar. Neyse. Bunu izlemek isteyenler izlesin. Vay canına. Neyse arkadaşlar. Şimdi buradan yeni bir şeyler gelmiş mi diye bakıyoruz arkadaşlar. Burada yeni yeni. Arkadaşlar bakın, bunu videoda kullanabilirsiniz. Var ya Roblox videolarında şöyle yapıyorlar, üstü değişiyor hemen. Biliyorsunuz değil mi? Videoları short video aslında. Bence bilenler bilir, bilmeyenler de bilmeyebilir arkadaşlar. Ben robotun içine girmiyorum çünkü bir az önceki videoda robotun... Arkadaşlar!
Ya benim kafamı mı karıştırdı bu? Arkadaşlar orada da varmış, orada da varmış. Ben bütün sürpriz kutuları biliyordum. Tek oradakini mi bilmiyordum hiç bilmiyorum. Arkadaşlar dondurmacıya geldik. Dondurma alacağız ki. Nefis bir dondurmalar var. Buradaki dükkanda oturalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu haliyle oturulur mu ki? Güzel bir hale bulalım. Mesela bu hale. O kadar çok değil. Arkadaşlar bu haliyle sadece veya bu haliyle kalalım arkadaşlar. Gösteriyorum hangi haliyle kalacağımızı. Seçiyorum, gözümü kapatıp seçiyorum. Wow. <laughs> Ya bu daha güzel değil miydi? Arkadaşlar bu mu? Bu mu? Arkadaşlar ben bunu bedavadan neyse şöyle yapalım. Şimdi bakıyoruz tekrar ama ya yanlış şeyi seçtim. Gerçekten de bir şey seçeceğim. Gözümü kapatıyorum. Şunu seçtim. Ah. Bunu seçtim. Ben bunu seçtim. Merhaba. Merhaba. Dur açıyorum. Ay yanlış bir şey tıkladım arkadaşlar. O zaman tekrar seçiyorum. Bunu, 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 bunu. Ya ben ikinci sıradakini istemiyorum. Ben bunu istiyorum. Ay. Bastım mı? Açıyorum. Aa, yaşasın. Bu çıktı arkadaşlar. Az kalsın bu çıkacaktı. O sırada az kalsın bu çıkacaktı. Aa, bu çıktı. Şimdi arkadaşlar. Aa, arkadaşlar. Bir tane kostümüm vardı. O nereye gitti? Durun bir dakika arkadaşlar. Ben böyle giyinmeyecektim de. Yanlış bir şeye bastım. Arkadaşlar avatarlarıma geldim de. Burada bir kostüm eksik arkadaşlar. Bakın bu kostüm.
Arkadaşlar. Nasıl bu burada olmaz ki? Bu olmaz olmaz. Aha. Arkadaşlar bu o kadar olmaz yani. Nasıl böyle bir şey? Neyse arkadaşlar. Birazdan avatarıma dönüşeceğim arkadaşlar. Avatarımı yapamıyorum. İstediğim avatar burada. Az önce gördüğüm avatarınız buydu, değil mi? Doğru <laughs> hatırlıyorsam. <coughs> Tamam arkadaşlar. <coughs> Çok normal <coughs> avatarıyla geldik arkadaşlar. Bakın. Dondurmacı. Dondurmacı bana bir şey verir misin dondurmacı? Hadi bana dondurma ver. Dondurma ver. Dondurmacı bana dondurma vermiyor. O zaman biz kendimiz alalım. Çikolatlı. Ben çikolatlı istiyorum. Çok teşekkürler çikolatlı için. Ya bana yanlış verdiniz. Geri tespit ediyorum. Tamam. Hadi geri hemen çikolata kuzucuğum. Ya bitti bu kadar çabuk ya. İnsan burada birazcık daha da oturur ama dondurma bittiğine göre hiç kimse oturmaz mı? Arkadaşlar şimdi geldik. Ay bu da çok rahatım. Çıkmak istemem. Merhaba, 50 TL dondurma mı? Bir dakika arkadaşlar. 50 TL burada dondurma. O kadar da meyve suyu mu 50 TL? Oho çok. Şimdi arkadaşlar sizlere bir sır gösteriyorum. Sır. Arkadaşlar bakın burada bir dans ediyorsunuz. Bakın dans edince ne oluyor?
Bakın bak dans durdu. Burada böyle bir şeyler gelmiyor. Bak dans başladı. Zıpla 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 zıpla. Dur şimdi buradan. Arkadaşlar çok eğlenceli. Bence sizler de denemeniz lazım. Benim merak ettiğim hobilere gelin bakalım. Roblox'larla ilgiliymiş. Galiba. Gösterdiği gibi Roblox'la ilgiliymiş. Tamam, video 12 dakika oldu. Oyunlara geldik. Çünkü ben burada bunu gördüm. Oho. Bunlar da ne? Ben bunu seçtim. Parkur yazıyor. Roblox parkur. Görelim gerçek mi? Gerçek değil mi? Armut dersem çık, elma dersem çıkma. O çok güzel. Bence bir sonraki videoda ben bunu kullanmalıyım. Saklambaç. Ariana ile birlikte bu saklambaç videosu çekecektik ama yetişemedik. Bu bana bedavadan geldi de ama bu ne? Bu ne arkadaş? O arkadaşlar ben buraya gelmek istemedim. Arkadaşlar bu ne? Gerçekten de arkadaşlar bakın. Bir oyun oynarsınız sizde böyle bir şey mi çıkıyor? Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Bu ne? <coughs> Ben ona baktım arkadaşlar. Şuna bakalım bir arkadaşlar. Bakın ben bunu çok ne? Oha, buradan hobiler. Merakla başlıyormuş. Başlamıyormuş. Arkadaşlar. Şurada şu. Yanlış bir şeye bastım. Neyse arkadaşlar bakın ben burada çok merak ettiğim bir şey var arkadaşlar burada.
Ha. Dur en başta. En başta istiyorum. Arkadaşlar en başta istiyorum. 3 deyince başlıyor. 1, 2, 3 başla. Acaba kaç dakikada bunu bitiririz? Sizce de kaç dakikada bitireceğimizi yorumlara yazın. Yorumlar varsa yazın. Çünkü ben bilmiyorum. Of siyah. Siyah zıplamıyor ki. Zıpladı. Arkadaşlar. Geldik. Dur yanlış bir şeye bastım da. Arkadaşlar hemen buraya geldim. Huhu! Hayır. Neyse ama yine de böyle yapılır. Yanlış başladığım için. Arkadaşlar yanlış başlıyorum. Haksızlık var. Arkadaşlar böyle geçinilir. Tüh, hayır. Ben burayı bile bilmiyordum ki. Hayır. Oo, be. Yes. Manga diyeceğim. Bu bana güç verir bence. Ya. Ya o kişiyi taşıyamadım arkadaşlar. Bir bilseydim taşırdım ama yerinde durmadığı için taşıyamıyorum. Aa, ben de buradaki dondurmayı ısırayım. Ay içecekmiş. Çok lezzetli içecek. Arkadaşlar içecekler çok lezzetli. Burası demek ki çok derinmiş.
Arkadaşlar burası basitmiş. Bilerek basitmiş ki. Zor burası ya. Zor dediğimde zor oluyor. Kolay dediğimde kolay oluyor galiba. Bir oraya geçseydi ya. Taşı kabul etsin de bir görsün burası ne kadar. Seni burada bırakıyorum. Arkadaşlar bu parkurda araç gereksiz. Galiba görüyor benim ne yaptığımı. Şu anda bunu yapıyorum. Arkadaşlar yolumu hiç bilmiyordum. Bütün parkuru onunla bitireceğim herhalde. Arkadaşlar bu parkur bana basittir veya zordur tabii ki. Ben biraz daha ileri gideyim de. Ay. Arkadaşlar videoyu desem mi demesem mi bilmiyorum. Buraya geçtim. Diyeceğim de ama ben de çıkmıyor deyince. Ay. Ya daha orada parkuru hiç bitiremez mi birisi? Ya benim de takas etmek istiyor. Ne takası ya? Bana ne verirsin? Eğer ben sana bunu verirsem bana ne verirsin? Bakın hiçbir şey vermez işte. Ya ben yolu çok iyi biliyorum. O hiç bilmiyor. Ay.
Bana ne verirsin? Huysuz kedi mi? Baksana ben de burada huysuz kedi var. Kabul etmiyorum. Ben o kadar ona elmas verdim. Kabul etmiyorum senin takasını. Hiç adil değil takasın. Ben o kadar elmas verdim. Sen vermedin işte. Sen para verdin. Ben elmas verdim. Elmas. Arkadaşlar elmasım güzeldi. Arkadaşlar elmasım güzel mi ki? Hayır, hayır ya, o kadar az kaldı. Of. Arkadaşlar helikopter, helikopter geliyor, helikopterler gelir, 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 helikopterler. Arkadaşlar o çıktı mı oyunda hiç bilmiyorum. Neyse arkadaşlar oyunumuza tek başına devam ediyoruz. Arkadaşlar tek başına. Neyse arkadaşlar canlı yayınımızı ne zaman yapabiliriz? Dur düşünüyorum. Canlı yeni yayınımızı bilmiyorum hangi gün yapacağımızı. Canlı yayın nasıl yapıldığını da hiç bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl yapıldığını yorumlara yazın. Sizleri bekliyorum yorumlarda. Yorum yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz, bilmiyorsunuz ki gibi, bilmiyorsunuz ki gibi başladım. Burada %100 düşmemeliyim veya aşağıdaki şey düşersem de haksızlık oluyor. Hayır. Yes. Evet. Hayır. <laughs> Arkadaşlar diğer arkadaşlarımız nerede? Ay ben bunu taşımak istiyorum. Ver gel gel gel. Gel bir taşıyayım. O dokunamıyorum bile. Taşı taşı taşı. Taşı taşı taşı. Bak buradan geçiyoruz. Arkadaşlar biliyor musunuz ki gibi ben şuradan gidiyoruz. Kaymadım. Ben bu sefer kaymadım ki. Söyledim kaymadığımı.
Bakın ya ne kadar çok uğraşırsa uğraşsın. Ben geçtim. Basitti geçmek. Hadi gel ya seni taşıyamam. Aa, gel ya. Bu kadar basitti. Arkadaşlar ilk önce kim giderse o kişiyi taşıyacak yapıyoruz. Benim aklıma bu geldi. Ben de bunu yaparım. O kendisi gelir ya bakın. Ben buradan devam edeyim mi? Devam ediyorum. Çünkü o geldi bile. Ay. Arkadaşlar. Süper. Oha. 10 dakika. Bu ne arkadaşlar? 12 dakikadan 26 dakikaya ulaştık arkadaşlar. Arkadaşlar burada bedavadan veriyorlar. Demek ki burada hiç para gitmiyor. Hobiyi bitirmek güzeldi. Arkadaşlar buraya falan böyle saklanabiliriz. Dur ya taşımayı.
Arkadaşlar buraya kadarmış. Evet arkadaşlar, bu videodan burada bitirmiyoruz. Evet arkadaşlar. Şuradan yapmayı bitirmiyoruz. Bize bitirdiğimiz yerimiz burası. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Sonraki bölümlerden geçmeyiniz. <laughs> Arkadaşlar bir de şunu da sizlere göstereyim. <laughs> Bunda çabuk yukarı gidiyoruz. Bakın o tavana kadar çıktık. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atıp atmayı unutmayınız. Sonraki bölümlerden geçmeyiniz. Like. Like. Çok yavaş söylüyorum arkadaşlar şimdi. Hızlısını söylüyorum. Like, like, like. Hepinize hoşçakalın. Like. Hoşça kal şeyiniz daha yapmadım. Hoşça kalın.